Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatıyla bugün yeniden karşınızda olacağız. Bugün özel bir gün, özel bir çekim. Bu çekimimiz ise bahçedeki yaptığımız 6 aylık değişen bir köy bahçesi arkadaşlar. Bu köy bahçemizde bayağı bir emek var. Emeği geçen çok kişi var arkadaşlar. O yüzden de bu emeği sizlere kısa kısa çekerek neler yaptığımızı, nereden nerelere kadar geldiğimizi hepsini arkadaşlar sizlere çektim ve bu güzel görüntüleri bu şekilde sizlere paylaşmak istedim ve videomuzun açılışında bu şekilde kendimle beraber yapmak istedim. Çünkü uzun zamandır hiç kendimi göstermiyorum. Sizlerden gelen yorumlarda Mehmet neden hiç kendini göstermiyorsun diye yorumlar vardı. Bugün de bu özel çekime, bu verdiğimiz emeğe karşılık da kendimle de sizlerin karşısına çıkmak istedim arkadaşlar. Bizi uzun zamandır takip edenler zaten bahçemizin son halini izlemişlerdir. Ama şu anda yeni izleyenler, yeni katılımcılar, yeni aboneler var ise baştan sona kadar nereden nerelere kadar geldiğimizin hepsini sizlere paylaşacağız. Ve <clears throat> emeğe geçen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ve köy bahçesi değişimine girmeden önce ufak bir hatırlatma daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Videonun başlığında gördüğünüz gibi 100 yıl sonra değişen köy bahçesi dedemin zamanında arkadaşlar. Dedem 110 yaşında vefat etti ve olan bir köy bahçesi ve nereden nerelere geldi. Eğer dediğimiz gibi kanalımıza yeni katılanlar varsa bizim eski videolarımızı biraz daha en başa doğru giderlerse oradaki eski halini daha iyi görürler ve şimdiki en sonki halini de yine bu videomuzun sonunda ve bu videomuzdan sonra da köy bahçemizdeki yine videolarımızda her zamanki gibi görebilirler. Elimizden geldiğince de sizlere daha güzel görüntüler vermek için, daha içinizi böyle ferahlatmak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ne değişiklik olursa hepsini yavaş yavaş yine köy bahçemizde hem kendimiz için hem de sizler için de yapmaya devam edeceğiz diyerek arkadaşlar hadi inşallah yavaş yavaş videomuza başlayalım.
Lazım.
Tadı bir değişik. Hoş.
Sen diyor ki
Adamların tek derdi nereden vurursa.
Ahmet abi aynen ikisi Ahmet abi. Hani?
Ne oldu?
Diyor Ahmet abi.
Yağmur çamur demeden çalışıyorlar Mehmet. Hadi sana.
Nasıl ıslak anam mı? İlle çıkıyor bak. Hiç bizde yoktu ha eskiden.
He.
Kabloların olduğu yerde pensa var. Tek tarafı kesin. Kiremitlerin.
Ya şey olsun ben yarım yarım basmadım.
Bunu şey yap.
Ahmet.
Adam 4-5 oda belki daireyi. Tamamdır. Var mı başka bir şey?
Yok, tamam.
Kes bunları da.
Çıkma bunu üzerime girer.
Zaten evdeydim.
Allah razı olsun senden.
Senden de.
Amcaya ver.
Yani
Neden gel? Hadi. Bunu götüreyim.
Yok, bunu götürme.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nereden nerelere kadar geldik, nasıl emekler verdik. Dediğimiz gibi videomuzu izlediniz. Nasıl olmuş bahçemizin son halini. Videomuzun altına yorum yapabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugünden sonra da zaten yeni aboneler yeni bahçemizle beraber yine yeni videolarımıza, yeni değişik videolarımıza her zamanki gibi devam edeceğiz. Bu güzel görüntülerin hepsini de inşallah sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ve hemen de her zamanki gibi son günlerde yaptığımız zeytin toplamamız devam ediyor. Köy işlerinde, köy evimizde bu işlerimiz devam ediyor. Ve özellikle de bahçemizde çok emeğe geçen başta Deniz abimize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bahçemizde bayağı bir emeğe geçti. Yaptığı işlerle ve bahçemizin tüm düzeyinde hepsinde kendi vardı. Bununla beraber de tabii ki de diğer yanımızda bizimle beraber olanlara çok ama çok teşekkür ederiz. Biz ailece de zaten bayağı bir yorulduk. Bizim de bayağı bir emeğimiz geçti. Anne peki nasıldı, nasıl oldu bahçe?
Ay vallahi.
Nereden nereye geldi?
Vallahi viraneydi. Saray oldu çok şükür, tertemiz. En az temizlik görünüyor.
Değil mi?
Ya ne bileyim, etrafımız temizlendi.
Peki bu benim bildiğim kadarıyla yine de eskilerden daha iyi şey yaparsın. Yani 100-150 yılı, 150 yıl var mı? Daha fazla mı?
Tabii ki. Var ya.
Dedemin zamanından şimdiye kadar.
Dedem hemen hemen burada 89'an yıl yaşadı dediğine göre.
Burada.
Kendi 12-13 sene oldu vefat edeli.
Yani bayağı oldu burası. 100 seneyi geçti ya.
100 seneye geçti.
Ya.
Ben de öyle biliyorum. Yani bahçeyi yapması, bu şeylerle çevirmesi, etmesi.
Ya.
Peki hani nasıl yaptı Hatırlıyorsun dedem taşları çekmesi bu bahçeyi?
Hep taşla örerdi etrafına. Tel çeker, taş çeker.
Eski.
Rahmetlik taş şeylerini çok severdi. Yani böyle yok duvar çekilme şeye hevesi yoktu. Hep taş etrafı doldururdu.
Peki zaten hani şey genellikle eskilerde zaten öyle kamış, çamurdan.
He. He, en çok kamışla. He, aynen.
Çamurdan. Onlar. Yok. Zaten başka da bir şey yoktu. Evler çamurdan.
Eskide pirket yoktu. Böyle elle çamurla pirket yaparlardı. Ben geldiğim zaman mesela elle yaparlardı onu. Ondan duvar örerler. Onu da çamurla suvarlardı. Ama etrafı kamışla en çok.
Aynen.
He, kamışla yaparlardı. Eskide yoktu beton meton da kimse yapmazdı. Binde bir zenginler belki bir ev yaparlar iki odasını. Bu gördüğümüz yani. Böyle eskide. Kayınpeder sırtından taş çekerdi evin etrafına. Duvar yapardı. Etrafı örerdi. Çamurla suvardı. Eskide öyleydi.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bahçemiz nerelerden nerelere kadar geldi.
Yani çok şükür bugünümüze de şükürler olsun.
Çok şükür elhamdülillah. Yeni videolarımızda da her zamanki gibi zeytin toplamamız yine devam edecek yarından sonra. Ve her gün 12.00'da her zaman videolarımızı paylaşıyoruz. Günlük videolarımızı paylaşıyoruz arkadaşlar. Bahçe düzenlemesi ve bahçe ekimleriyle beraber hepsini düzenliyoruz. Şimdi yeni şeyimizde de buraları hepsini düzenleyeceğiz. Sürülecek tekrardan. Komple yeşillik ekilecek. En yakın zamanda yeni seramız yapılacak. Bu seramızı da inşallah sizlerle paylaşacağız. Tüm detayları inşallah en yakın zamanda hepsini sizlere paylaşacağız arkadaşlar. Detay detay hepsini inşallah geçeceğim sizlere arkadaşlar. Diyerek videomuzun burada sonuna geldik. Çok güzel, çok özel ve uzun süredir kısa kısa çekerek buralara kadar getirdiğim videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.
Beni görür görmez geldiler ha.
He. Şimdi bu çok bağırıyor ya. Şu küçüğü. Diyorlar ki niye yemek vermiyorsunuz şu hayvanlara? Olur mu onlara? Özel salam sucuk getirir yedirir.
Niye?
Ama çok bağırır o hayvan.
O acıktığı zaman hemen vah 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 vah.
He.